Hedefine ulaşmak istiyorsan duygularına bir an bile yenilmemelisin.
Birincisi Derin. Onu kontrol etmek gün geçtikçe zorlaşıyor.
İlk kez paradan puldan daha kıymetli bir şey olabileceğini gördü. İkincisi?
İkincisi Selen. Hayatı boyunca kurduğu hayaller, hırsları onu tehlikeli birine dönüştürmüş. İkisi de saatli birer bomba. Ama nasıl?
Geleceği için de çok önemli.
Я хочу, чтобы ты еще раз подумал. Ты зря беспокойся. Notunu aldım. Hı, gel. Al bunu. Ne bu? Yetimhanede tuttuğum günlük. Artık Derin Çelik, özellikle de Arsoylarla ilgili gerçeği.
Yağmur.
Derin.
Rahatsız ettim. Kaçayım o zaman.
Sen bu kızı nereden tanıyorsun?
Rüzgar'ın yeni sevgilisi. Siz tanışıyor musunuz?
Babası Adil Çelik.
Malum Adil Çelik mi?
Aslında bu hikaye seninkiyle kesişiyor.
Ben ilgileniyorum, sağ ol. Gel canım. Gel burada konuşalım. Ben de seni arayacaktım.
Önemli değil Emre. Kalem verir misin?
Ne bu?
Doğum günü kutlu olsun.
Ne bu?
Açsana.
Bir şey olursa ara beni, tamam mı?
Tamam canım.
Yağmur. Yağmur. Tamam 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 tamam. Tamam bir şey yok. Rüya gördüm. Rüya gördüm sadece. Gel. Daha önce hiç söyleyen olmamıştı.
Seni özledim. Saatlerdir dönüp duruyorum. Uyuyamadım. Ben de buraya geleyim. Ben artık sensiz uyuyamıyorum.
Allah Allah. İyi ki geldin o zaman. Bugün hiçbir şey senin burada olman kadar mutlu edemezdi beni. İyi ki varsın Yağmur.
Sen de iyi ki varsın. Hep yanımda ol olur. Ben artık hiçbir şey sensiz düşünemiyorum. Gelecek sen demeksin benim için. Ve işte tam da bu yüzden en tehlikeli düşman hiç umudu kalmayan insandır.
Neden kullanıyorsun o ilaçları?
Tamam.
Sen bütün bunları nasıl yaptın Selen?
Hadi geçmiş olsun. Eyvallah. Vallahi bugün seçkinde iyi iş çıkardın, helal olsun.
Ben de bu noktada yalan söylemenin kimseye bir faydası olacağını düşünmüyorum.
Hoş geldin.
Paylaşılmalı.
Ben yasaya karşı çıkmıyorum. Bir bu ev var elimizde, üç dört tane de araba.
Bu işten bu kadar kolay sıyrılamayacaksınız.
Herkes Emre'nin komşunuzun kızıyla yaşadığı aşktan konuşuyor. Peki ya Emre o kızla evlenmeye kalkarsa?